Zeytinyağlı bezelyeyi bir de benim tarifimle deneyin. Güzel tadı ve hoş kokusuyla harika bir lezzet oluyor. Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Zeytinyağlılardan en çok hangisini seviyorsunuz? Cevaplarınızı bekliyorum. Gerekli malzemeler: bir çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı portakal suyu ve limon suyu karışımı, bir kutu haşlanmış bezelye, bir kuru soğan, iki diş sarımsak, yarım demet dereotu, tuz. Küp küp doğradığımız kuru soğana tuz atıp zeytinyağında kavuralım. Bezelye ve sarımsağı da ekleyelim. Su, portakal suyu ve limon suyu karışımını ekleyelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirelim. Zaten bezelyeyi haşlanmış olarak kullandığımız için çok çabuk bir şekilde pişmiş oluyor. Pişen bezelye sıcakken yarım demet dereotunun yarısını ekleyip karıştıralım. Kalan yarısını ise bezelye soğuduktan sonra üzerine koyalım. Yaptığımız diğer zeytinyağlılar gibi buzdolabında soğutup sonra servis edelim. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.